İngiliz medyası, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Ocak ayında Parkinson hastalığı nedeniyle görevi bırakacağını iddia etti. Bakalım bölgede şimdi oyun nasıl değişecek? İngiliz medyasından Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le ilgili çarpıcı bir iddia geldi. Daily Mail'ın Moskova'daki kaynaklardan elde ettiği bilgilere dayandırılan haberde, Putin iki bin on iki yılından bu yana Parkinson hastalığının pençesinde olduğu ve Ocak ayının sonunda devlet başkanlığı görevini bırakacağını ileri sürüldü. Haberde Rus lider Putin'in zaman zaman sağ kolunda beliren bulguların Parkinson hastalığına işaret ettiği iddia edildi. Putin hakkında geçtiğimiz yıllar Parkinson hastası olduğuna dair birçok kez iddia ortaya atılırken söz konusu iddialar Britanya Tıp Dergisi tarafından incelendi. Yapılan incelemelerde Putin'in sağ kolunda asimetrik olarak azaltılmış bir kol salınımı olduğu ve bulgunun Parkinson hastalığının bir belirtisi olarak ifade ediliyor. Rus medyası R T'ye göre ise hafta başında Putin'in ömür boyu senatör olmasını sağlamak için yasa tasarısının hızlıca hazırlandığı açıklandı. R T'de yer alan habere göre tasarının Rusya'da nihai bir iktidar geçişi için zemin hazırlandığının bir işareti olarak yorumlandı. Bu arada geçenlerde Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin bazı ülkelerde ifade özgürlüğü kisvesi altında inananların duygularına hakaret eden provokatörlerin eylemlerinin toplumda yıllarca sürebilecek çatışmalara neden olabileceğini belirtti. Putin, Rusya Ulusal Birlik Günü nedeniyle ülkesindeki dini temsilcilerle video konferans yöntemiyle görüştü. Konuşmasında Rusya için etnik ve dinler arası barışın çok önemli olduğunu anlatan Putin, bu alanda mümkün olduğu kadar hassas ve yapıcı hareket etmeye çalıştıklarını dile getirdi. Bazı ülkelerde durumun zor olduğunu belirten Putin, ifade özgürlüğü kisvesi altında inananların duygularına hakaret eden, bunu şiddet ve tahammülsüzlüğün gerekçesi olarak kullanan çeşitli provokatörlerin eylemlerinin neye yol açtığını görüyoruz. Buradan çıkan sonuç şu: toplumda çatışmalar kar topu gibi büyüyor ve bu yıllarca, on yıllarca devam edebilir ifadesini kullandı. Putin konuşması esnasında masasının üzerine koyduğu Kur'an-ı Kerim, İncil, Tevrat ve Kangur'dan alıntılar yaptı. Putin, Kur'an-ı Kerim'den sevgi, iyilik ve bu hasletlerin mükafatlarına ilişkin Şura Suresi yirmi üçüncü ayet ve Nahl Suresi yüz yirmi sekizinci ayetlerin Rusçasını okudu.